Evet, öğretici bir soru. Bir harita vermişiz ve şöyle sormuşuz. Diyor ki yukarıdaki haritada taralı alanların tamamı aşağıdaki hangi bölge sınıflama içerisinde yer alır? Şimdi biz hangi bölge sınıflaması içerisinde yer alamayacağını bir konuşalım. Bir kere burası Akdeniz iklim bölgesi olabilir mi? Değerli arkadaşım, Akdeniz iklim bölgesi olabilmesi için burada Türkiye, İtalya, Yunanya, Fransa gibi Güney Avrupa ülkelerini taramış olması lazımdı. E biz burayı taramadığımız gibi Orta Asya çöllerinin olduğu yeri taramışız. Bu Akdeniz iklimi olamaz çünkü Orta Asya'da Akdeniz iklimi yoktur. Peki bu deprem bölgesi olabilir mi? Deprem bölgesi olabilmesi için üç tane büyük fay hattımız vardı. Bir, Pasifik fay hattı, Büyük Okyanus kıyısı. Mesela burası, bir de şurayı taramış olmam lazım değil mi? Büyük Okyanus kıyısı. Taramış mıyım? Hayır. Aynı zamanda şurada Atlantik fay hattı var. Şurada Türkiye'nin de içinde bulunduğu Alp Himalaya. Bir de şurada ne vardı? Doğu Afrika fayı vardı. Bu taradığım yerler taranmış mı? Taranmamış. Taranmadığına göre burası deprem bölgesi de olamaz. Devam ediyorum. Yoğun nüfuslu bölge. Yoğun nüfuslu bölge olabilmesi için Amerika'nın doğusu ile Avrupa'nın batısının özellikle Hindistan ve Çin kıyılarının taranmış olması lazımdı. Taranmamış. Yoğun nüfuslu bölgede olamaz. Tundra bölgesi. Değerli arkadaşım, tundra bölgesi ya da tundra iklimi sadece kuzey yarımkürede görülür. Güney yarımkürede görülmez. Ama biz güney yarımkürede taramışız. O zaman bu tundrada olamaz. E geriye ne kaldı? Kurak bölge. Kurak bölge deyince aklımıza önce dönence çölleri, sonra orta kuşak karalarının iç kısımları gelecek. Yapıştırıyoruz cevabı, geçiyoruz bir diğer soruya.